Evet.
Yıkıyor. Ondan sonra koyuyor, kaynatıyor. Kaynatıyor. İyice kaynatıyor.
Yani iyice buğday pişecek.
İyice kaynatıyor.
Yarma iyice açılıyor.
He, açılana kadar.
Bulgur güzelce pişiyor. He.
Ondan sonra onu getiriyor, süzüyor. Soğuk su döküyor üstüne.
Tamam. Elekte.
Elekten iyice süzüyor.
O kazanı da yiyorum kaynattığım kazanı.
Ondan sonra da benim bildiğimi söyleyeyim. Ondan sonra da kavrulmuş yağın, etin suyunu döküyor.
He.
Ondan da bir miktar kaynıyor.
Pişiriyor o et suyuyla.
Pişiriyor. Ondan sonra ister katsın ister katmasın. Hepsini katıp yeniden pişirirse de olur.
Ha, hepsini katarsa.
Ev olduğu için.
Çünkü bu şeylerde kazana eti ayrı koyuyorlar, pilavı ayrı koyuyorlar diye.
O ayrı. He, o büyük
O ayrı.
Yarma
Yani o büyük kazanlarda.
şeylerde
ayrı, yarma ayrı, et ayrı.
he, büyük büyük şeylerde ayrı.
O ayrı. He. Bu ev ev ev.
O bulguru da etinden lezzetli oluyordu.
Tabii.
O et
Yaptılar mıydı?
Zaten etin suyu da aklı diyor.
şey yağı eti çok oluyor.
He.
Ondan sonra şey diyor. Şeker aldın mı kara?
Hı. Bu
Ver lan nasıl eniştesin her.
Evet.
eti diyor aldı diyor daha diyor keşkek yapacağım diyor. Elimiz değmedi kezani kemiğine uğraştı.
Sen de mi aynı yapıyorsun emmin dediği gibi?
Aynı aynı.
He he.
Önce bulguru kaynatıyorsun. Sonra soğuk suyuna yıkıyorsun.
Ya yarmayı şu bir kepağı oluyor ya.
He.
Mecbur diyorum kepakla.
Hmm.
Bir sürü pislik çıktı diyorum şeyinden. Bir düğmecikler.
Böyle çıkacağım yeşil.
Evet.
Yarmayı yıkadım.
Evet.
Getirdim ya. Kim
Yerdiği getirdim.
Anladım.